Burası Niğde ili Bor ilçesi Kemerhisar sınırları dahilinde tarihi bir yer. Bu havuz da tarihi Roma havuzuymuş. Buraya görmeden, video altına almadan geçmek istemedim. Çok güzel bir de mesire yeri. Herhalde bu havuzun alanı 2 dönüm var. 2 dönüm yoksa 1,5 dönüm kesin var. Evet. Burası aynı zamanda bir mesire yeriymiş. Görüyorsunuz. Öbür tarafta banklar var. Piknik alanları. Tarihi bir yermiş burası. Buraya ne